Evet dostlar, Hereke'ye doğru yola çıktık. İstavrit deneyeceğiz. Olursa kısmetimizde başka bir şeyler. Onlara da yok demeyiz. Abi Vadim Uğur da yanımda. Bakalım nasip olursa size güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bize rastgele, size de şimdiden iyi seyirler. Meraya geçtiğim zaman tekrar kayda bağlanırım. Selamünaleyküm dostlar. Meramıza geldik ve hayırlısıyla ilk balığımızı aldık çok şükür. Balığımız bu şekilde.
İstavrit mi?
İsto.
Güzel.
Seni bekliyoruz. Evet dostlar, Uğur da yapıştırdı balığı. Hop güm. Ana <laughs> gitti. <laughs> Sağlık olsun. <laughs> Evet dostlar, dirilerden fayda görmedik. Artık ölülere bakıyoruz. Kendime zombi bir tane silikon yaptım. Bakalım iş yapacak mı? Bismillahirrahmanirrahim diyerek oltamızı 3 kul Allah bir elham ile suya gönderiyoruz. Hafifçe bekliyoruz. Tık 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 tık. Evet dostlar, zombi ile son bir deneme yapayım dedim. Bakalım balık alacağız mı? Ben inanıyorum alacağımıza. Hop ve yapıştırdım. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Selamun aleyküm. Demek ki neymiş? Zombi ile bile balığı alabiliyormuşuz. Evet dostlar, istavrit devam ediyor harekete. Hemen abiye verdim. Balığımızı ama ufak direkt salacağız. Hop saldık, suya gitti. Ne tarafa attın? Sağ mı?
Güzel.
Hop yapıştırdım balığı.
Kanka ben arabayı geri çekiyorum o tarafa.
Ne yapalım, biraz daha takılalım mı? Oo, balık aldım derken.
Oo. Çok güzel boy. Hemen ekibimizin az solistine verdik balığımızı. Uzaklarda arama beni. Madem silikona gelmiyorsunuz, biz de size şarkı söyleriz. Yapacak bir şey yok. Bizde her telden var. Attım silikonumu suyun dibine. Seçtim onun rengini görünsün diye. Beyazdır en sevdiğim, vazgeçemem ki ondan. Baby wormsuz hayat geçer mi usta? Haydi vereceğim. Gel bakayım şuraya. Birazcık antekeliğe bağlamayak mı? Oo. Bak görüyorum, etrafındasınız, görüyorum. Bak görüyorum seni, görüyorum. Göz göre göre balık alır mısın? Alırım.
Tamam, şu an trafikte. <laughs>
Alırım. <laughs> Sıra var. <laughs> Bak gördünüz mü dostlar? Eğer silikon atıyorsunuz gelmiyorsa ufacık bir şarkı dörtlük yazıyorsunuz, hemen geliyor. İyice kumara bağladık yemin ederim. Evet dostlar, şöyle bir kahve molası verdik kendimize, dinleniyoruz. Stajyer çalışıyor orada ya. Stajyer, getir balıkları çabuk.
Ne kadar aldım.
Aldın mı? Vay, stajyer çalışıyor. Oğlum ne yapıyorsun? Balık Luna Park'a mı geldi yoksa <laughs> nereye geldi bilmiyorum. Tamamdır dostlar, kahvemizi içelim, ondan sonra ava devam.
Sana mı takıldım lan? Yok.
Yok, balık almış.
Ben de diyorum balık yani.
<laughs> Balık yakalamış, yakaladığını farkında değil. Ben de yapıştırdım balığı. Hemen asistırımız balığı yapıştırıyor. Var dedi. Ve ben de geldim. Hop.
İki atış iki balık var ha.
İki atış iki balık diyor. At bakalım üçüncüyü görelim. Yemini düzelt kanka.
Düzeliyor ya o. Atınca düzeliyor. Bunu çözdüm ya.
Atınca düzeliyor mu? İyi, biz de atalım bakalım düzelecek mi?
Direkt vuruyor bir de. Dur bakayım.
Ha, nerede azmanlar Uğur?
Bak bilmiyorum, sana sormuyorum.
Vallahi bilmiyorum. Yalan haber miydi acaba?
<laughs> Geçen sene haberi.
Hop aldım.
Var burada ya. Ama büyüyor balıklar, fark ettin mi?
Hop.
Bak 1'de 1.
Bir de bir. Var dedi, geldik, doğru söylüyormuş adam. Desene bizde yalan olmaz. Olursa da yalanlıkla olur.
Yanlışlıkla olmuş.
<laughs> Oo güzel vurdu.
Güzel vuruşlar var.
Oo gel buraya yavrum benim, gel.
Güzel bu. Güzel bu. Yok.
2'de 2.
Bak yine keşfe gidiyor. Ben dedim bak. <laughs>
Balık hızlandı. Kovayı aşağı alsak mı?
Neyi?
Kovayı aşağı mı alsak diyorum.
Babam burada durursa atarız baba.
Abi şu baby worm'un var ya, erimine hastayım ya. Baby worm, baby worm diyor. Tutturmuşsunuz bir tane baby worm. Öyle. Bu arada dik aksiyon yiyor balık.
Dik yiyor değil mi?
Bak vurdu. Hop yapıştırdım. <laughs> Oo, gel buraya gel.
3'te 3 mü?
Bu güzel. Gel buraya gel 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 gel.
Elleme babam, ne yap? Niye elliyor baba? Al sana baby worm kanka al. Al sana gerçek baby worm.
3 atış 3 balık. Balıklar hızlı.
Bak bak canlı yeme bak bak.
Ne? Canlı yem ne lan?
Canlı yem.
Oo, 10 numara bu arada. Çalışır ha.
Baby worm. <laughs> Al sana baby worm.
Arkadaşlar aramızda tam bir kurt var. Şöyle göstereyim.
Dokunma da. Kırk ayak değil mi ya?
Geliyor şurada. <laughs> Uğur'un babası diyor ki takalım atalım diyor. Hemen diyor yerler diyor, ne severler diyor. Hemen yemimizi düzeltip ava devam ediyoruz.
Ben beyaza döneyim.
Neysin?
Beyaza döneyim ben de.
Beyaza mı döneceksin? Hemen kıskan. Hemen kıskan. Şaka yapıyorum kardeşim benim. Güzel vurdu.
Hadi 4'te 4.
4'te 4 mü acaba?
Hadi rekora gidiyorsun bugün. 10'da 10 bekliyorum.
Yok canım, sende daha neler. Biz daha amatör balıkçıyız da. Hop 4'te 4. Ama kaçırdık. <laughs> Olsun. Sağlık olsun. En azından 4'te 4.
Aynen. Bunun kuyruğu kopmuş.
Öyle olmaz. Gelin karaya çekin, buradan atın ağı. Siz de kurtulun, biz de kurtulalım bu sıkıntıdan. Bak ses çıkarttılar, balıklar vurmaz oldu ha.
Gelir buraya balıklar ya.
Şimdi orada ürken iri iri balıklar buraya gelecekler. 5'te 5 olmadı maalesef.
Evet.
Olsun be.
Aldı mı vuruş 5'te?
Aldım. Daha buraya geldim geleli vuruşsuz atışım yok. Hop yapıştırdım balığı. <laughs> Oo, bu güzel boy ha galiba.
Ses güzel ya.
Oo, bu çok güzel boy. Lan bu şeymiş lan. Ben de diyorum bu ne böyle?
Ne bu?
Kaya balığıymış. Olsun. O da bir Allah'ın kulu sonuçta da. Bebek. Hemen şöyle canını yakmadan.
Ya istediğim sese ulaşamadım.
Ya istediği sesi alamıyor adam.
Hasta olduğum sese ulaşamadım hala.
Seviyor bu ses muhabbetini ya. Kalama sesi, kamışın kırbaç sesi. Adam denizi mi tokatlıyor? Nasıl bir fantezi yaşıyor ben anlamadım. Yanmasın mı kalamalar? Vurmasın mı şöyle bir 35 santim istavrit? <laughs>
Tamam, orada büyük balık var. Gidiyoruz gidiyoruz, o göremiyoruz ama. <laughs> Bunları hep sinekler yedi ya.
Hep küçük küçük sinekler beni yemiyorlar. Ben uzun kollu giydim.
Oho, bu büyük boy işte.
Heh.
Yok lan, yandan yemiş.
Ya öyle bir şey mi? Oha, nasıl yandan?
Yandan yemiş kanka, o yüzden büyük gibi hissettim. Arkadaşlar yanlış çağrı. Büyük değilmiş. Düşürmeler, kaçırmalar, koparmalar.
Sarıyı diyor, yeşili diyor.
Hop yapıştırdım.
Oo. Güzel.
Hop güzel boy.
Çok güzel.
Normalde düşer. Dişim çıksın istiyorsa düşmüyor.
Değil mi?
Vuruş aldım arka arkaya. Oo, gel bakalım gel. İşte bu güzel boy. Gel buraya. İşte bu alınacak boy beyler. Evet dostlarım, ava devam ediyoruz. Söylemek istediğim birkaç şeyim vardı. Onları size söylemek istedim. İlk videomla ilgili bazı sorunlar vardı. Beni çok sevdiğim arkadaşlarım, dostlarım, kardeş bildiğimiz insanlar aradılar. Eleştirilerde bulundular ve videonun eksiklerinden bahsettiler. Ben de onlar gibi düşünüyorum. Video çok karanlıktı. Ayrıca ekipman eksikliğinden kaynaklı kamera açılarında ve Sunumlarda bazı sorunlar vardı. Bu sorunlara gidermek adına ben de projelerimi tamamlamak için ekipmanlarımı geliştiriyorum. Size bunun bilgisini vermek istedim. Ayrıca çok da yalnız bırakmayan çok güzel dostlar edindik. Bu dostlarımızın başında da Samet kardeşim geliyor ve balığı aldım şöyle. Bu da Samet kardeşim adına gelsin bu istavrit. <laughs> Bizi grubuna davet etmişti. Biz onunla YouTube'da tanıştık normalde. Çok güzel arkadaşlıklar kazandım onun sayesinde. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bize grubunda birçok destek veren arkadaşımız var. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bilgilerinden faydalandığımız Ferhat kardeşimiz, ayrıca abimiz büyüğümüz olarak gördüğümüz, bu işi çok severek yapan, gönül vermiş bir hobidaşımız Muhammed abi var. Hobim LRF kanalı. Evet dostlar, avımızı tamamladık, bitirdik. Çok şükür balıklarımızı aldık. Güzel balıklarımız var. Yaklaşık 40 parça balığımız oldu. Abadim de yanımdaydı. Şöyle. Var mı kanki söylemek istediğim bir şey?
Allah 6 saat oldu herhalde. Yorucu oldu ama en azından hafta sonu stresi atmaya değdi yani.
Değil mi?
Aynen.
Güzel oldu, güzel. Takipte kalmayı unutmayın dostlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Allah'a emanet.